Merhabalar. Burası Sertavul geçidinde e, mola yerlerinin yoğun olduğu kısım. Burada fazlaca içeriye davet eden e, kişileri görebilirsiniz yol boyunca, e, restoranlara. E, bu geçitte yoğun et lokantaları var. Aynı zamanda kahvaltı için de çok e, tavsiye edilen kısım. Ben burada tam önünde bulunduğum Güpet lokantasını kahvaltı ve et yemeğinde tercih ettim. E, gayet güzeldi. Onun dışında e, çeşitli yorumlarda Yahya'nın yerini tavsiye edenler de var. Bunlar benim araştırmalarım sonucu e, yorumlara dayanarak aldığım tavsiyeler. Burada Ankara istikametine gidince buraya geçtiğinizde de ara ara tek tük yerler göreceksiniz. Ee, sadece burada yoğunlaşmış değil. Yine aynı zamanda Mut istikametine gittiğinizde de ara ara et lokantaları var. Ee, böyle ufak tefek yerler var. Oralarda açıkçası daha lezzetli yerlerin de e, olduğunu düşünüyorum. Denemek lazım. Deneyip yorum bırakanlar olursa da sevinirim. Açıkçası ben de merak ediyorum. Tabii her yeri deneme şansımız da olmuyor. Çok sık kullandığımız bir yol da değil. Ee, Mut istikametine e, devam ederken bu geçitten sonra ileride sağda bir e, oyun alanı var. E, şu gördüğünüz kısımda. Yol sağa doğru kıvrılıyor. Hemen sağda büyük bir e, bahçe gibi bir yer var. Oyun parkı da var. E, çocuk parkı da var bir gördüğüm kadarıyla. Orada da vakit geçirebilirsiniz. Çay falan içmeniz mümkün e, gördüğüm kadarıyla. E, burada mola vermek tam da e, Ankara'dan devam ettiğiniz zaman e, Akdeniz tarafına doğru gayet e, güzel. Tavsiye ederim. Tam Shell'in yanında Shell benzin istasyonu da var. Güpet lokantası burada ve buradan başlıyor. Ankara istikametinden gelirken buradan başlıyor. Şuradan e, sağa doğru kıvrılana kadar devam ediyor bu restoranlar.